Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
<laughs> Şimdi de
Bugün sizlerle Pepper Duck'larımı gösteriyorum. Önceki oda turunda söylemiştim, işte onları gösteriyorum.
evet. Evet. Bu hmm, Peppa Bebek.
Bebek Pepper Duck adı Kıkırdak.
<laughs>
Bu da anne Pepper Duck, adı da Ducky Duck.
The <laughs> Çok tatlı adları var gerçekten de.
<laughs> Teşekkürler.
Şimdi e,
Şimdi e, evi gösterelim.
evet, evet,
Burası anne Pepper Duck'ın yatak odası, yani Ducky Duck'ın.
evet,
Arkada Pepper Duck House falan var, öyle yazıyor.
evet.
Burada e, banyo.
Aynen.
Burası da bebeğin odası.
Küçük Pepper Duck odası. Aa, çok tatlı yatıyorlar bu arada gerçekten.
Şunu da şöyle yatıyor.
<laughs> Evet, anne Pepper Duck küsmesi. <laughs>
Şimdi bu, burası küçük Pepper Duck'ın oyun yeri.
Evet.
Arkasında bir şey yok, boş.
Evet.
Şöyle çevirelim.
Elif. Ha, evet.
<laughs>
Buradan çıkıyor çıkıyor kayıyor. Sallandırabiliriz isterseniz.
Şöyle dur, onu oraya oturt. Heh.
Heh.
Böyle salıncak.
Oldu. <laughs> Çok tatlı, evet.
Şurada zıplıyor falan. Şurada bir tane kalp yaptım. Ee, şimdi buraya anne Pepper'da makyaj ve giyinme odası. Tabi buralarda
Bazen e, burada küçük Pepper Duck geliyor. Annenin e, rujlarını falan çalıyor böyle.
ama o eşyaları e, ayrı az önce, yani az sonra göstereceğim daha doğrusu.
Hı. Aynen.
Burası mutfak. Şöyle oturuyorlar falan.
Evet.
Şöyle şurası masa.
Bazen küçük Pepper Duck buradan gizli gizli su içiyor. Aslında buradan su içilmemesi gerekiyor.
Yo, içiliyor oradan su. Bak yine içti.
<laughs>
Tamam, yeterli.
Aynen.
Ee, burası da balkonları arkadaşlar. Böyle şezlonglar falan.
Böyle şey. Evet.
Burada anne Pepper Duck yatıyor. Burada da bebek yatıyor.
Oo, çok tatlı.
Evet.
Burası salon.
Bunun arkası boş.
Arkasında bir şey yok. Burası salon, böyle yatıyorlar birlikte. Oturuyorlar.
Televizyonları falan var.
Pepper T V.
Evet.
Çok tatlı bir tablosu var bunların.
Ee, şurada boş arkadaşlar arkası.
Aynen.
Dur, buranın arkasını gö- göstermiştim.
Ha, göstermiştik.
Eh.
<laughs> Arkadaşlar.
Neyse, şimdi Pepper Duck'lar size bay bay diyor. Abone. Aa, Pepper Duck'lar ne diyor? Videoyu bir saniyeliğine durduruyorum. Ee, buraya kadar izlediysen aşağıdan like atıp abone olabilirsin. Neyse, videoya devam edelim. Evet.
Evet.
Burası da Pepper Duck'ların işte eşyaları, kıyafetleri falan gördüğünüz gibi.
Evet.
Burada genelde eşyaları var.
Evet.
Bir iki kıyafet falan da var. Arkasını çevireyim.
Evet.
Burada da kıyafetler var.
İsterseniz sizin için Pepper Duck'lara bir şeyler giyindirebiliriz aslında.
Birazdan giydiririz. Burası boş kalmış. Nedenini bilmiyorum. Neyse.
Evet.
Burada kıyafetler var. Burada da işte takılar falan.
Evet.
Öyle bir sürü. Şimdi biz Pepper Duck'ları giyindirip geliyoruz.
Çok güzel. Bye bye.
Evet, evet.
Evet, biz Pepper Duck'larımızı giyindirdik. Bu ben, bunu ben giydirdim.
Bunu da ben giyindirdim. Bence ikisi de çok tatlı oldular ve çok güzel oldular.
Evet, zaten çok tatlıydılar.
Evet.
Her neyse. Ee,
Ee, benim kombinin arasında şunu çok beğendim. Şunu çok tatlı buldum şu kafasındaki şey Pepper'dan.
hmm. Ben de şu gözlüğünü havalı buluyorum. Ee, bu arada arkadaşlar videomuz bu kadar olsun bence. Bayağı bir gösterdik.
Bence de. <laughs>
Eşyaları şöyle son bir kez gösteriyorum.
Aynen. Anne ben çikolata yiyeceğim.
Sen onu göster. Tamam ye kızım ye. Gün boyu çikolata yiyorsun. Burada da kıyafetler falan var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz. Bay bay. Öf, kızım ya şu çikolatayı bırak.